Öylesine bir suskunluk geldi birden. Herhalde gördüklerimdendi. Belki de duyduklarımdan da bilemiyorum. Bir ses duymuştum. Bir neferin sesini. Bu ses bağımsızlığın sesi, dinmeyen hıçkırıklarımızın sesiydi. Heyhat! Dil dökeceğin yerde döksene kanını canını. Değmez mi Çanakkale için? Ülken, yurdun, ulusun için. Kurtulacaksa eğer senin benim kanımla bu vatan, değmez mi hiç bu yurda, bu kurtuluşa bir can? Heyhat! Gelecek için, bağımsızlık, özgürlük için. Düşmanları, donanmaları denizlere dökmek, öldürmek için. Onurun, gururun için kaldırsana göğün en tepesine. Kuşların bile çıkamadığı en yüksek zirveye. Dalgalandırsana sonuna kadar ay yıldızlı bayrağını. Rengini şehitlerimizin kanından alan bayrağımızı. Şehitlerimizin kanıyla yıkanmış bayrağımızı. Ve sesler yükseliyor. Sevinçler haykırılıyor. Bayraklar göklere yükseliyor. Coşkular kalplere, yüreklere sığmıyor. Bağımsızlığın coşkusundan doğan neşe, neferlerin, insanların simalarına çok yakışıyor. Çanakkale düşmana mezar, bizlere cennet oluyor. Çanakkale, Çanakkale kurtuluyor.